Baba ben devam ediyorum, yürü sen. İhtiyar önüme geçme ihtiyar, çekil orada. Hiç taktik görmedin ya, yürü.
Döneceğim. Döneceğim bir tur.
Hafif hafif dön.
Dönme, dönme.
Dönersen çıkarız. Dönersen çıkarız lan.
Koyarım seni.
Ark Survivor'ın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Zaten kayıttaydık ha. Lava Adası'nın yanındaki mağarada bir base. Alfa değil tabii ki ama girip bakacağız ne var ne yok. Çimento harcı lazım. Kasma taraftarı değiliz arkadaşlar. Toplama taraftarıyız. <laughs> Raid atıp toplayacağız. Ekip hazır. Müttefik var.
Onur abi bakabilir misin neresi hasar alacak?
Bakıyorum. Biraz yukarıya kaldırırsan daha iyi vurursun. Biraz sola bak, salı biraz sola ver.
Abi.
Hiç topu kıvıldatma.
Hı.
Bir tık salı sola ver. Bir tık da yukarı kaldır topunu. Orada bir
Bak yukarısı iyi mi böyle? Yukarısı iyi mi böyle? Bak bakayım.
Götür.
çok yukarı gitti.
Götür buradan gidelim.
Sola al abi.
O zaman biraz geri.
Sola.
Tamam.
Sol ve aşağı. Sol aşağı.
Gel Nevzat. Alo bak buradayım.
Neredesin?
Önündeyim.
Tamam. Sol yaptım abi.
Goyadon'u şunun yanına getir.
Geri de çektim.
At bir tane.
Goyadon'u bunun yanına getir.
Nasıl bir base yapmış bunlar abi ya?
Doydon nereye gider Allah aşkına?
Ya şurada
Bir tane daha atsana, göremedim.
İyi mi?
Abi biraz aşağı sanki ya. Biraz yukarı at.
Biraz daha aşağı yapman lazım.
Hemen.
Kapkaranlık
Hangi duvara
Kafayı aşağıya.
oldu şu an.
sıkıyorsun Yusuf?
Topun başını kapıyı tutturmaya çalışıyoruz da şurada kapı var.
Kapıyı. Kapıyı.
Abi kapıya gerek yok. Bu
Oradaki duvarı indirin abi. Bitirici yapalım onu.
duvar.
İşte kapıya yakın attırmaya çalışıyorum özellikle ki
Üçüncü duvar. Üçüncü duvar.
açabiliyor musun envanterini?
Abi üçüncü duvar. Üçüncü duvar.
Gitme.
Üçüncü duvarın arkası jeneratör.
Kapının yanındaki mi üçüncü duvar? Evet Yusuf.
Aldın mı
1,
Kapının
dışındakileri?
2, 3.
sağından. Sağından.
Bir tık alt al, tam oraya gelecek. 9200 tam
Al
Şimdi nasıl?
4'e vuruyorsun abi.
dışındakileri Goyadon'un içine koy.
Şimdi nasıl? Şimdi nasıl?
bakayım şu an tam
Kapının üstüne geldi.
Transfer
kapının yanına vurdum.
Bir daha attım.
bunu açmıyor.
Kapının yanına vurdum. Kapının üstüne vurdum.
Sol çevirsen.
Üstüne mi vurdu?
Tamam, böyle git, kapının üstü açılıyor.
Biraz daha geri. Biraz daha geri.
Kapının
Atıyorum bak yere.
Tamam. Üstünden deliyorum abi kapıya. Devam ediyorum.
Tamam.
Atıyorum topla.
Hazırsanız.
tamam, devam et. Seri bir şekilde at.
Onur abi.
Aynen doğru yerdesin, at.
Onur abi.
Efendim.
Oraya girdi 2 dakika ya.
Öyle yapacak. Seni bekliyoruz. Seni beklerken de top atıyoruz. Atmayalım mı? O kadar topumuz var.
Kapının arkasına in.
Bak şimdi. Şimdi top atmayı kes. Kes topu.
Koysal önüme çekiyorsunuz. Bak kale.
Kes topu.
Dur Tale.
Gel
Tamam, kes topu.
Yusuf.
biri binsin gelsin.
Oraya nasıl ineyim ben abi?
Ölmezsin ya. Gel şuradan taraf.
Pite var. Dur tamam.
Ben seni alıp atayım diyeceğim ama piteye inbin yaparsın.
Abi beni al, bir al. Piteden al beni.
Piteye inbin yaparsın.
Sen benim piteyi çek Onur abi. Tamam ben gidiyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Daha bir dakika. Neredesin?
Bak havada bıraktım.
Kaybolmasın.
Şimdi. Oo, ulan bizim tareti tekneyi gördüm var ya. <laughs> Taretleri gördüm. Oha dedim, suyun içine adam taret koymuş dedim ha.
Çabuk bir tane daha var.
Onlar da attı o
Şimdi açıma bir bakayım ben.
Kanca at Koesal'a, çek kendini abi hızlı bir şekilde.
İçeri girdiler.
Geliyorum, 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 sıkıntı yok.
At kancanı uç.
Vurma sen vurma. İki tane.
O hala bir şey olmaz o kadar.
Bir tane vurdu.
Bir yapsa tamam.
C4 var mı C4?
C4'üm var ama bir dakika abi şimdi bakalım.
Bak görüyor musun? Sıkamıyor şeyler.
Sıkamıyor abi.
Aynen.
Bu 60 C4 var. Devam et abi.
Aç kapıyı.
Yok yok, Koesal'la beraber gidiyorum ben.
Koy C4'ü.
Duvara kadar yaklaş.
Yürü
Kafadan yiyor.
Dayadon yok mu orada? Çok
Yok.
Dur, dur, dur.
yiyor, çok yiyor. Ölecek orada.
Dur.
Patlat patlat.
Dur dur. Hayır çok gittin. Kapı kaldı arkada abicim. Aa, Ben burada kaldım.
Patlat patlat.
Sen dur orada dur. Ben öleceğim.
Patlat hızlı ol hızlı ol.
Abi lag var, çok kasıyor.
Abi 5.
Ölebilirim ama sıkıntı değil. Ben öleceğim.
Sıkıntı yok abi.
Tamam.
Tamam.
Oldu.
Patlarsa biz zaten abi.
Tamam mısınız?
Bekle şimdi bir görelim neresi.
Açtı.
Oo, içerideyiz beyler.
Aynen.
Evet, kim giriyor? İlk intiharcımız kim?
Ben girerim. Ben girerim.
Ben girmek istiyorum.
Aa, bir dakika, hayır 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 hayır.
Beyler bekleyin.
Bir dakika bekle.
Ben girerim.
At, top atmaya devam etsene sen birkaç tane daha.
Tamam, bir saniye.
<laughs> Elektrik gidecek şimdi.
Aynen.
<laughs>
Hayır, dürbünüm bile yok ya. Bir dürbünüm bile yok.
O elektrik bağlı diyor.
Bir dürbünüm bile yok.
Birkaç top atalım.
Yok abi dur. Şey
Birazcık geri git. Biraz ileri git abi.
Tamam.
Biraz ileri git. Üstteki duvar da kırılıyor çünkü. Üsttekini de kır, ıskalamayalım. İleri git.
Üf, ben ölmüşüm ya. Saldı oyundan düşmüştüm.
Tamam, devam et. Çok iyi Yusuf.
Çok mu gittim?
Çok iyi, çok iyi.
Yo yo yo, güzel, devam.
Abi buktan bakıyorum.
Devam.
Jeneratör görünmüyor.
Yok yok.
Görüktü bana az önce.
Hiç fark etmez. Duvarı kıralım. İçeride taret yoksa zaten PT ile ne var ne yok kıracağız.
Ya Kablosu açıktaysa kablosu kırılsa yine yeter.
Base yüksek. Ya kablo açıktır.
Serra bir dakika dursana. Ben de bineyim de beni salın orada bir yerde at. Ben dalıp itemlerimi alayım.
Ben nasıl
Sen gene mi öldün ya?
Abi oyundan düştüm, saldaydım. Boğulmuş abi.
Sal yürüdüyse boğulmuştur.
Oyundan düştüm. Bana niye söylemiyorsun abi, ben saldayım.
Altı can.
Son bir tane.
Beni kurtar.
Aynen kırıldı.
Al bir yere koy diye.
Tamamdır.
Bir dürbün var mı?
Abi Metal Gate.
Alalım.
Metal Gate.
Beni niye alıyorsun?
Bende var.
Şimdi beyler.
Atıyorum.
Yusuf.
Ben girerim abi. Şimdi içeriye dur.
Bir dakika, şey nerede? Rafo burada. Ecem nerede? Ecem de burada. Tamam, seyrediyorsunuz değil mi abi bunu?
Saldayım.
Çık sala.
Evet.
Ben şimdi üzerimde bakayım.
Yusuf.
Fazla bir şey varsa bırakayım fazlaları.
PT'nin saddle'ı kaçlık?
O pite oraya girmez yalnız abi.
Ya pisi dürbün
Abi 10K canım var.
Ben gireyim mi ya?
Girmez.
88K 88'lik de zırhı var.
Nasıl girmez peki?
Buyurun.
Kapıyı kapatın arkamdan salon kapısına.
Yusuf abi denesin, ben de deneyeceğim ya.
Kırayım mı yan duvarı? Bir yan duvar daha kıralım mı Yusuf?
Abi gireriz oraya.
Deneyin deneyin. Zaten Ahmet bir yavrunu aldı bugün. Sen Ahmet denesin önce istersen Yusuf ki şu bir pite yavrusu artık bir çıksın.
Dur ya abi.
Sıra.
Abi acaba adam sokup niye şey yapıyorsun ya?
İşte pite çıkaramayacak ki daha biz de pite çıkarabileceğiz artık.
Burada
Vereceğiz ona 150 TM'i, gezecek onda.
2, 1. Hazır mısın Metin abi?
Al abi.
Rush.
Gönder.
Giriyorum bak.
Gönder.
Lak mı oldu lan?
Evet, lag var.
Hop. Oo, çok güzel.
Hiç mermi yemedim.
Çok güzel abi.
Ejderler kalktı.
Temizle abi orayı. <clears throat>
Sniper'cılar geçsin. Sniper'cılar geçsin. Ejder'e çakın.
İndirin ejderleri abi.
Jeneratör tamam mı?
Bu
Yok yok yok.
şey, uzun namlu var. Metin abi alsana.
Mermi yiyorsun Yusuf. Ben taretler çalışıyor hala abi.
Taretler çalışıyor.
Kırdım jeneratör ben bir tane.
Ben yok, başka var. Bir tane değildir illaki burada. Bayağı olacak. Sende C4 roket var mı abi? O kapıyı indirebilecek misin?
Var. Bence C4 roket her şey var.
Ama mermi yiyorsun. Beyler şu ejderleri bir alın.
Bir yerden sıkıyor ama nereden
Onur abi
Tamam geliyor.
göremedim. Dur bir saniye.
Quetzal'a
Ejderler geliyor.
Şu an yanlış.
ineyim mi? İzin var mı?
Beyler ya bir sakin, bir sakin, bir sessiz olun içerideyim. Konsantreyi bozmayın.
Oğlum ejder geliyor. Ejder nasıl
Tamam.
Üst odaya giriyorum
sakin olalım?
Bak artık şu saatten sonra herkes rahat olsun.
abi üstte.
Girdik içerideyiz.
Konuşmayın, bir şey yapmayın.
Neredesin Yusuf? Üst kat var mı kapı?
Abi yukarı kata giriyorum. Var var. Giriyorum.
İndir abi.
Bekle.
Tamam indir abi.
Ejder nerede öldü? Loot'una bakalım.
Üstümüze mi düştü?
Teknenin üstünde öldü.
Kenara düştü.
Bakıyor Ahmet bakıyor.
Oradan da suya düştü galiba.
Çöp.
Tamam Yusuf çok iyi.
Ahmet bakıyor.
Bekleyin, bekleyin abi, bekleyin. Duman gitsin de.
<laughs> Hangisi?
Taretler açık.
<clears throat>
BTM'in de canı gitmiş, biraz can vereyim. Üst kata gidiyorum şimdi ben koşarak. Kancayla. Üst katta muhtemelen jeneratör.
İçeri taret hiç koymamış mı Yusuf?
Var. Bir tane sıkıyordu bana ama nereden sıkıyordu görmedim. Kancayla çıkıyorum üst kata abi.
Orada bir tane gateway var ya. O gateway'in arkasından sıkıyor olabilir sana.
Abi üst kat full kasa dolu.
Tamam kasaları gördük zaten.
Adamlar burada. Bir saniye. Fabrikatör
Adamları
var.
yatağa kır. Ondan sonra devam et jeneratörü aramaya.
Öldürüyorum, zırhlar sağlam.
Şey ya jeneratör o olan jeneratörün bir üst katında. Ben onu buktan görmüştüm. Uzak yaklaşmadan.
350 level adam ha.
Rob öldü.
Oo bu da 350.
Plageman öldü.
233 bu.
233.
Şimdi abi üst katta hemen bir jeneratör var. Onu kırıyorum.
Tamam.
Kır abi.
Alttan duvar şeyinden kıracağım. Hem kasaları da demeye çalsın. Hem
Benim C4 koymam bayağı faydalı olmuş o zaman ha.
aa, içeriye taret sıkıyor lan. Nereden sıkıyor lan?
Orada bir tane Dino Gateway var.
Dolduruyorum roketi.
Onun arasından sıkıyor olabilir.
Amma jeneratör koymuşlar be abi. <laughs>
İçeride her şeyi kırdım bu arada
Tamam.
Tamam.
az önce.
Tamam. Bir dakika. Bize bakan taretler
Tamam.
Girin.
indi.
Bazı taretler açık ama abi.
Tepede var abi. Tepede var. Tepede var. Onur abi nereye gidiyorsun?
Birazcık.
Lan dürbün açıldı.
Tepede var dedim.
Dürbün, dürbün. Dürbün açıldı. Dürbün açıldı, kuşla gider.
Tamam. Yusuf bir üst kata daha çık. Bir üst kata
Aynen
Var mı
daha çık.
abi.
jeneratör?
Sağ tarafta bizim baktığımız yerin sağ tarafında jeneratör var abi.
Abi
Sağ tarafında.
toplayın bak, hepsi kırıldı. Hepsi kırıldı.
Yok.
Şunları toplayın ben.
Yok. Nereden alıyor bu o zaman?
10 tane taret çalışıyor dışarıda bizim gireceğimiz tarafta.
Hı hı.
Abi.
Artı yan kuleden alabilir abi. Ondan da kaynaklı olabilir.
Mesela bak çimento ağaçları falan hep
Tepeden de vuruyor abi. Tepeden de vuruyor.
Tepe açık. Üst katlar da açık.
Yukarıda taret mi var?
Evet.
Aynen abi.
Tamam.
Sen bir yukarı kata da çıkman lazım.
Sağ tarafa bak.
Onun yanına gidip alabilirim istiyorsan.
Bir saddle'ı çekmeye çalışıyor.
Tamam, üst kattayım.
Tamam abi işte al gidip yatayım oraya direkt.
Burada bir ölen var.
Kalkan var mı yanında?
Şey herhalde bu Serhat herhalde. Aldın mı Serhat lootunu sen?
Oba bir şey vurdu.
Aldım ben aldım.
Almış tamam.
Abi başka jeneratör
Ahmet çekemezsin.
Bakayım ne kadar kalkan
gözükmüyor.
Daha zamanı var.
gidiyor.
Onur abi. Başka jeneratör yok burada. Kulelerden almayacak buraya.
Kuleden alıyor o zaman. Tamam oraya bir quest ala biz girelim.
Tamam alırım abi ben.
Tale bir quest'i sok oraya be abi. Hasar alır mıyız?
Dur bir dakika kapıya yanaştırayım.
Bakın orada ben gelemem kapıya yanaşırsan abi. Ben nasıl koşarak geleyim oraya? Zırhım yok, bir şeyim yok.
Buraya gelemez misiniz?
Envanterini zıplamak için abi ya.
Buraya.
Tamam oraya gelirim. Dur. Geliyorum dur.
Bizim sistemden yapsa diyor.
Dur bakayım, o ölmez. O ölmezse ben de gelirim.
Bak.
<laughs>
Abi golem molem çakalım da zevki çıksın bari ya.
Getirin abi golemi tanklayın kafanıza göre.
En son yıkarken
Goleme zaten az vuracak abi ya.
Süresi bitiyor. Hızlı hızlı olun.
Ya içeride taret vuruyor ya.
Bak bak Klink gene gidiyor bak.
Rahat rahat
<laughs>
<laughs> İnko'ya
alamıyor.
Klink gitti gene bak bak.
sallan lan. İnko'ya sallan.
Yok ölürsün.
Niye ince?
Ölürsün. Ben de ölürüm, sen de ölürsün.
Oğlum inbin yapamam ki.
Onur abi.
Lan
İçeride bir tane
Ne bir yapacaksın abi?
bakarım lan.
Aa
kaplan var.
Ayaklarınla yürüyeceksin.
dur buradan binerim.
Tale. Hayatım yürür müsün? Onur abi bak ben temin biraz önce o hataya düştüm. Beni dışarı attı.
Ölürsün bak. Ölürsün lan.
Ölür bak.
<laughs>
Baba ben devam ediyorum yürü sen. İhtiyar önüme geçme ihtiyar çekil orada. Hiç taktik görmedin ya yürü.
Döneceğim. Döneceğim bir tur.
Dönme, dönme.
Hafif hafif dön. Dönersen çıkarız. Dönersen çıkarız lan.
Oyarım seni.
<laughs> Tamam.
Dur.
Hayır kapıya uzakız. Kapıya hala uzakız.
Melisin bana Ahmet.
Kapıyı patlatın.
Oğlum.
Hayda.
Oğlum çıkamayız oraya. İhtiyar kancan
<laughs>
Abi FPS eklenmiş.
yok mu?
Yusuf abi sen de patlat kapıyı.
Sorry.
Yusuf abi. Sen
Yusuf
Neredeyiz lan biz?
de kapıyı patlat.
şu kapının orayı biraz genişletsene.
Onur. Hayır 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 sakın sakın.
<laughs>
Onur abi çık çık çık.
Ağırlığı full.
Yürürse bizi dışarı atar. Çık.
Ha, ben niye bu şey oldum temin biraz. Heh, hafif öne gelebilir misin sağa doğru?
Abi ejder gidiyor.
Taleciğim.
Sağ bak.
Öne sana
Kapıyı mı indireyim Onur abi? Kapıyı mı istiyorsunuz?
Ya kapıyı biraz genişletsene bize.
kapının orayı bir açsana.
Çok
Tutmuyor kapı tutmuyor.
Tamam abi.
çok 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 hareket ettin Tale. Sağ kuleden vururlar bak kapıyı aç.
Bir şeyler atayım.
Durun biraz sabit kalın.
Sabitiz biz canım. Buyur.
Tamam şimdi
Arkaya Arkaya.
İhtiyar ölecek. İhtiyar ölecek. Hayır. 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 Hayır.
Dur dur dur.
İhtiyar niye ölsün lan?
Biraz sağ, biraz sağ, biraz sağ, biraz sağ.
Göreceksin şimdi. Oğlum ne yapıyorsunuz? Yanaştırsana şu Koysal'ı. Oha biri mermi yiyor beyler.
Benim abi, ben kalkanla giriyorum.
Tamam.
Bir dakika dur, bir dakika dur, bir
Oha nasıl
Al
dakika dur.
çıkacağız?
C4'leri al. Al C4'leri al abi.
<laughs>
Nerede C4'ler?
Abi benim lootum kayıp ya.
At C4.
Patlat patlat.
Attım arkana.
Ama durun çerçeveyim ama. Güvensiz patlat.
Temelden al abi.
Lan dur.
Girelim
Dur,
Biz ölürüz lan.
artık.
dur, dur.
Biz ölürüz.
<laughs>
Yürüme bir yere.
<laughs>
Abi ya. Komik şu an.
Abi sağ alttaki temeli bir indirirsen dur.
Yürü azıcık ileri doğru. Az yürü bakayım.
Azıcık gel.
Koyasala mı geldi? Dur. Biraz daha. Tamam.
Metin abi, Metin abi al Metin abi.
Biraz daha yürü. Tamam. Biraz daha.
Tamam.
Biraz daha.
Biraz çekeyim sonra patlatın.
Tamam biraz yürü.
Metin abi al tutarsın elinde.
Tamam dur.
Lan yok ki.
Dur.
Yok ki bende yok.
Oğlum dur dur.
Oh.
Dur yürüme yürüme.
Ben indirecektim kapıyı.
Tamam.
Genişletecektim.
İndi mi? Oo.
Biraz daha
İndirme işi var.
Hayır inmedi.
genişleteyim.
Aa indi.
Biraz daha genişleteyim. Çekilin gelmeyin.
Ya.
Biraz daha.
Yok yok yok. Kanca atıp çıkarız oraya.
Ölürsün.
Bende kanca yok.
Ölürsün.
Bak bak.
Ölürsün. Sıkma ölürsün.
İçeride taret var. İçeride gelen taret var.
Bak biraz öne git o zaman.
Ben yürüyerek giriyorum abi, bu ne?
Biraz öne git.
<laughs> Ben içerideyiz.
Bizde zırh yok ama.
Zırh yok. Tamam kal orada.
Talep beni buga soktun.
Şey Ahmet olduğun yere dönebilirsin aslında Ahmet.
<laughs> Oradan atla. Ya, diğer kanattan kalkan da diğer kanattan.
Ben girdim abi içeri.
Diğer kanattan.
Hafif öne gel de çıkalım o zaman.
Tamam dur dur.
Aynen Talep.
Bekle bekle. Kapıyı açıp gireceğim şimdi.
Tamam.
Bizim kapı nerede?
<laughs>
Yukarıda.
<laughs> Kapıyı bulabilirsen girersin.
Aha. Talep dur dur kıpırdama kıpırdama. Ben içerideyim abi.
Diğer kanattan.
Kale, senin yaptığın quest alın.
Ya diğer kanattan bir.
Dur sakın çıkma ben kaldım. Tale. Hayatım sakin olur musun?
Yat abi.
Biraz daha gel. Kim mermi yiyor orada? 0-0.
Bak 92'lik bir server'ın planını buldum.
<laughs> Metin abi. Oradan kalk.
Var mı abi?
Kancan yok mu?
Yok.
Varmış.
Atayım kanca, al kanca.
Oo.
Attım Gues'e.
Beyler.
Al.
Ya sen bunları neden almadın ki?
Onur abi, Onur abi ben PT'nin içine bak. Onur abi ben PT'nin içine bak.
1300 siyah inci. Abi silinmiş.
What the fuck?
Son anda aldım var ya.
Al al.
Ama dikkatli bak.
Abi
Atla.
Dikkatli bak.
Tamam gel. Öne gel.
Kanca at oraya.
Tamam öne gel.
Ben PT'den yumurtaları alsana
Tamam.
Çık çık
Ben.
Onur abi, ben
çık çık çık.
Oğlum
çıkayım.
Çık sen çık.
kafamdan vurdu beni.
Kalk
Çık çık çık.
Şey benim yanıma getir.
kalk kalk sen. Çıkayım mı?
Uçamıyorum ben bindiğim zaman uçmuyor.
Dur dur dur. Dur dur.
Gel sen buradan
Tamam mı? Girdim mi içeriye?
Dur dur. Dur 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 dur. Kapıda kaldım. Hafif ilerle.
Oğlum bana şey lazım.
yumurtalara
Yumurta lazım değil bana. Bana zırh lazım.
Öldün mü?
Hayır içerideyim.
Gelin siz de gelin. Geride kalan varsa koşarak gelsin. Hiçbir şey olmaz.
Bir dakika. Şey
Koşarak
Koşayım mı?
yapma. Yürütme PT.
Full koş.
Hiç şey yapma. Eşya yükleyeceğim Quest'e.
Yukarı kata mı çıktın Yusuf?
Durun bir dakika, onlar Onlar veriyor.
Cesedi bulamadım yalnız.
Onur abi. Ağırlık fazla üşeme. Gitmez bu eti.
Yok.
Maymun bayılmıyor maymun maymun. Adamın maymun böyle biri yok. Kas var ki.
Adamlar güzel yer yapmış.
Ya ben kaldım ya. <laughs>
Koşarak gelelim mi?
Dur bir dakika, durun bir dakika. Onur abi bitirsin işi. Onur abi bitir.
Püh, kasalara. Oo, gene şey yok. Yusuf.
Bir kod yok.
Pin kodu yok beyler burada.
Metin abi bak şuradan ben
Abi.
Tamam mı?
Ayıklayayım böyle aldı.
Gelin. Hızlı olun.
Yusuf abi C4
Taretler, mermiler, el bombaları falan.
Gelin.
Sen nereden çıktın oraya Yusuf?
Başka kalan var mı?
Yukarıya.
Geliyor.
Var.
Yusuf abinin pitesini gör. Onur abi burada zırhlar falan da var. Gelip giyebilirsin. Orada delik var.
Gel, gel.
Ben yürüyeceğim, siz arkamda yürüyün.
Ha, C4 buldum. Abi şimdi ben bu evin sol ön tarafında 10 tane çalışan taret var ya.
Gel,
Arkadan C4 koyup patlatayım mı?
Valla kule mule vurursa içeriye bak berbat olur iş.
Önce taşıyalım arkadaşlar. Şu blueprintleri bir sökün.
Sen üst kata nereden çıktın?
1500.
Ben bulamadım bir türlü ya.
Kancayla gelin göstereyim. Bekle.
Kapıyı bulun.
Gel bak abi buradan.
Gördüm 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 gördüm.
Kale.
Beyler blueprintleri bir sömürelim önce. Öncelik olarak.
Tamam mı?
Abi
Çıktınız mı?
141 Quetzal.
Şurada metal dolu abi. Alın mı bunları?
Ya ben kaldım ya dışarıda.
Metale boş ver ya.
Ben çıkarsam ölürüm abi.
Abi 141'lik Quetzal. Blueprint.
Metin abi çimenton çıktı.
Çimento çıksın ya.
Metin abi güzel bir kask var mıydı orada ya?
10K.
C4 roket kasklara hiç bakmadım vallahi Yusuf.
Geliyorum ben de oraya.
Oha, taret mermisine bak.
Gördüm gördüm. Oo.
Kale öyle kalman lazım.
Şu maymunu bayıltamadım ya.
Zaten.
Şu 3-5 defa vurdum sopayla bayılmadı abi.
Kime vuruyor bu ya?
Ben alsanıza burada.
Elektrik sopayla.
Abi zırhların hiçbiri işe yarar değil.
Kale al.
Ya ben ne yapacağım onu sen?
İyi olanlar.
Bir dakika ya.
Kancan yok mu?
Taret vuruyor. Rafo. O bir tane taret var ya o.
Öbür tarafta abi,
Nerede abi o?
O roket verin bana, roket halledeyim onu.
orası açık değil.
Oğlum bak kule mule vurur. Duvarı kırarsın kale. Hiçbir şey yapamaz.
Kapıyı açarsın falan. Dur dur şurayı bir sömürelim ondan sonra.
Önce blueprintler. Arkadaşlar önce blueprintlerin hepsini alın. Ne kadar blueprint varsa alın.
Rafo bana kancatsana Rafo. Kancat bana.
209, 813 blueprintlere bak abi, zırhlara
Onur abi ejder yumurtaları güvende değil mi?
Çek ben çek.
gel.
Her yumurtaları şu an Quetzal'da.
Bende iki yumurta.
Aynen çek.
Tamam. 92'lik PT sırrı var bende, BP onu koyayım.
Taret mermisi var ama
Koysala.
Yok çekemiyorum.
ah. Başka blueprint kaldı mı ya?
200'lük RS.
Ya çekeceğim ya böyle şey. Çekemiyorum, bırak bırak.
Beyler önce blueprintler.
Diyorum abi.
Pompalı tüfek aldım oradan bir tane 550'lik. Onu da koyayım.
Ya oradan çeksene beni.
Şimdi o gören taretleri
550 pompalı.
Tamam, sağ ol.
kapatırsak arkadaşlar. Gören taretleri kapatırsak salı çekeceğiz buraya.
Bırak bırak, sağ ol.
Saldan şeyleri yükleyeceğiz.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor. <laughs> Abi ölüyor.
Kim ölüyor?
Terminalde. Değil mi abi?
Terminali
Allah kahretsin. Nereden biliyor bu?
Anladım. İçeriye bir iki tane taret görüyor.
Kapıdan vuruyor abicim.
Şöyle bir kaplumbağa soksak içeriye. Taklası o. Bırak. Bırak.
yapın abi.
Getirin bir kaplumbağayı.
Ben çıkıyorum.
Şey tale ayağını al gel.
Ayarla tale.
Kaplumbağa yap geleyim.
Biri gelsin benimle.
Tale sıkıntı yok. Tamam ben alıp geleyim.
Tamam,
Sen uğraş.
Hiç sağ sol dönmeyelim.
ben geleceğim diyeceğim de sizin hayvana bilemem ki. Ben sahildeyim, sahildeydim de.
Bak lootlarını çok
Serhat sen direkt
Abi
kayboluyor.
base'e dön abicim.
dışarıdan bir tane taret sıkıyor. Dışarıdan.
Ya burada o.
İşte onu diyorum ben.
Ölüyor.
Bukta dışarıdan bir tane taret sıkıyor.
Buktan vuruyor. Buktan kapıdan vuruyor.
Gel sen de benim dediğimi yap, gel buraya.
Abi ben tekneye gidiyorum. Kasaya koyacağım malzemeleri.
Herkes sırayla inmin yapıp Ranzanın yanına geçip çömeliyor. Tamam mı?
Koşarak çıkabilirsiniz abi isterseniz.
Yok yok.
Yok abi yok. Koşarak çıkma. Hiçbir tane çıktı
Atarsa buktan ölürsünüz ha.
Benim bizim bin yapamayız yani.
sıkmıyor ya.
Koşarak çıkıyorum ben o zaman.
Ben çıktım koşarak. Yani buktan atıver gene biraz sonraki gibi ölürsünüz ha.
Erdal sen kumanda patlatacağın için tamam yeter o kadar lan. Kaç tane yük?
Ya gidelim, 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 boş verin.
Tamam patlatıyorum abi.
Git git Tale. Go.
Yürü. 3, 2, 1 el salla.
<laughs>
Biraz girin.
Güzel.
Tamam. Çökmedim lan o.
Come on. Yok çökmedi ha. Çökertemediniz.
Vay baba.
Çökmesin ya. Karbonlar vardı. Takip atamadım.
Ne yapacaksın karbonlarla Ahmet?
Seks.
Onur abi dalalım mı bir de? Allah Allah. Ha arkayı da patlatmak lazım abi. Şimdi tüm şey yaptık.
Tamam arkalarda aynı taktik patlatırız.
Gördünüz mü? Ne karbon işe yarıyor ne golem. Çiçek çıkmak öyle.
Yok karbon golem de gitsek burada aslında. Çok eğlenceli olur bence.
Çıkın işte, çıkan çıksın.
Hadi gidelim Metin abi.
Nereye gideceksin lan?
Kulübede abi ya. Eğlene kalsın.
Aynen ya, bu böyle olmasın ya.
Dur bakalım ne kadar vuruyor.
14 vuruyor abi baksana.
Hayır benim şeyim yok ya. Ne onun adı?
Ne yok abi?
Roketim yok.
Aa vereyim abi. Ayıpsın. Gel.
Tiplere bak geziyor.
<laughs> Ver ver ver. At abi benim şeye.
Abi 300 hız yapacağım ben bunları ya.
Pitede olan biri var mı pitede?
Benim
Bende yok bir abi.
Alıp geleyim mi olmadı?
var bir burada.
Evet, gelip bana alsana şeyin
Aldım Metin.
Roket atar atacaksın.
üzerinde.
Roket mermisi bende de var oğlum.
Almaya çalışsana.
Aa, dur dur.
Feyzal'ı götürüyorum da ben kaldım lan burada.
Bekle.
Dur.
<laughs>
Piteyle ben alsana bunun üzerinde.
Bekle geliyorum Metin abi.
Oğlum çok mermi yeriz. 20K canları var babanın birader.
Al beni.
14 vuruyor abi.
Yani.
Öyle.
Yaklaş abi, yaklaş abi. O ne?
Çok kastı, dur dur, çok kastı.
Tamam evet, bırak bırak.
Behemoth'u kuleleri istersen Metin abi Behemoth'u patlatıp öyle yaklaşın kulelere.
Deneme
Buradan çok uzak kulelere abi.
C4 şey roket falan.
Gidelim mi Quetzal'lar yine?
Getiriyorum.
Biraz tam basmamız lazım ama.
Abi. Tamam.
İhtiyar döşüyor ha bak.
Bitti. Gidiyoruz. Geri dönüyoruz. Bir saat sonra şeyleri çıkartacağız.
Kuleleri almayacağız mı?
Bırak kuleler kalsın ya.
Hayvan ne?
Hayvanlığa elleyemezsin zaten, yasak.
Yasak değil abi. Yanına kurmuş adam base'ini.
Ya yanı dediği iç içe anlamında değil.
Bayrak falan var mı?
İhtiyar. Çıkan mı tanklayayım seni indirecekler ha.
E tamam Ahmet yasak dedi zaten bunu abi.
Çıkıyoruz.
Ana! Kulenin oradaki kapı açık bir tane. Sağdaki kulenin altının kapısı açık.
Abi orayı yıkmaz senin koyduğun taretler ama Beyza ha.
Al Metin.
Biliyorsun değil mi?
Ben duvarları tekrardan
Ne istiyorsun?
Hayvanı.
yapması için zarar veriyorum.
Ne attın?
Astra'yı patlatacağım ki duvarları komple değiştirmek zorunda kalsın. Hadi kaplumbağaları çekin buradan gidin.
Yürüyün ula.
Abi geleyim biraz daha C4 döşeyim istersen.
Yok yok, yeter o kadar.
Alacağımızı aldık. Gerisini adamlar bir daha mı yapsın diyorsun ihtiyar?
Tabii canım. %5 kanunu var.
Bir daha gelelim diyor.
Base'in %5'ini böyle bırakmayacaksın. Nereye gidiyorsun Den? Yürü git.
Dur ya abi.
Kaplumbağa getirdik kullanmadık. Golem getirdik kullanmadık.
Arkadaş, yönünü mü şaşırdın?
Ya bilerek yapıyorum abi dur ya.
Yürü git.
İhtiyar. Ya şimdi sen öyle getirdin de burada bir sürü taret var. Bari şu taretleri indirelim ya. Adam geri koyacak.
Tamam, roket atarız oraya.
Lan önümdeki.
Hala geliyor.
Çekil git lan.
Patlat abi de sen.
Şşş. Oğlum çekil de sana vurmayayım.
Abi
Oha.
Oyundan atacak ha. Abo. <laughs> Oo bayağı oo, gitti gitti gitti. O, bilgisayar gitti. Kaç FPS? 7 FPS. GTX 1060'ta 7 FPS'i gördüm. 5 FPS.
Daha dur, bunlar iyi günleri. 3-2-1 olur.
<laughs> Ha bak girdi.
Of of.
Ne lan bir şey yok.
Tamam yeter beyler yeter. Kuralları çiğnemeyin yeter.
Tamam şu köşeyi de alalım da abi.
Abi ne %5 kanunu ne, ben onu anlamadım ya.
Köşeyi de alalım da ayıp olmasın.
Base'in %5'inden fazlasını yıkamıyorsun normalde.
Yok be abi.
Öyle bir şey yok mu bu serverda?
Abi bak şöyle. Hayvanlı base'inin yanına yaparsa yasak abi zaten bunu yapması.
Bakın abi kurallara.
Adam kendi isteğiyle yapmış.
Bak yanına yapmamış, yakınına yapmış, yanına yapmamış.
E tamam ben sana bunu okumuştum zaten abi şey diyor.
Yakınına.
Yanına yaparsa diyor zaten diyor zarar görür diyor. Uzağa yapmanızı tercih ederiz diyor.
Şimdi bu taret mermilerini almayalım mı abi?
Aha bir tane adam gördüm abi, bir dakika.
Kancamız var.
Bir tane adam gördüm onlardan.
He? Onur abi.
Onların ejderleri de var arkada bir tane.
Taret mermileri görüyor musun bizi şu an?
Taret mermilerini almayalım mı? Ha, ya bizi göreceğini sanmıyorum.
Abi adam o. Ne var adamda? O ne la, yüzlük zırhlarla geziyor.
Nerede ki?
Dur deneyeyim istersen. İhtiyar. Ha, ne dersin?
Bir almayı dene bakalım.
Adam nerede?
Ne kadar, kaç mermi var taletlerde?
Aa, lag mı geldi?
Lag lag.
Aynen laf var.
Server mı attı?
Lag girdi.
Bak.
Girdim suyun içine.
Ne biçim lag lan?
Server güçlü ya, atmıyor öyle falan. Kaç mermi var acaba?
Adamın eşyalarını bırak diyorum, bırakmıyor ya. Ha, bu.
Bakayım kaç mermisi varmış. 50 mermi var be. Yüzsüz müsün be?
Çöp.
Allah.
Onlar abi saklayayım mı onları abi?
Bırak bırak.
Allah.
50 mermi için uğraşma ya.
Dur çatıya doğru bakacağım abi dur.
<laughs> Metin abi karbonun level almış.
Baktım 55 mermi var bu ne be? Ulan gel de mermi verek sana biraz ya. 42 mermi var. Karbon girseymiş tanklarmış Onur abi buraya.
Donum kırıldı. Uy.
Bak 57 mermi var abi. Ben bırakıyorum, ben toplamam 50 mermi abi.
Ya tamam işte onu diyorum. Ne gerek var toplayacağız 50 tane mermi için.
Şuna da bakayım. Veya 46 mermi var abi. Yemişim mermisini ya. Ben gidiyorum Ahmet. <laughs> Ben gidiyorum.
Herkes binsin.
Sıksın dursun o.
Kıyıya geçin. Salı yaptığımız kıyıya doğru geçin. Salı da götürüyoruz.
Benim pite nerede? Neyse salın üstündeyim ben kıyıya doğru.
Piteleri alsın herkes. Herkes alsın piteleri.
Benim pitesi olan varsa benim pite bir takip basın. Ben karbonu götürüyorum. Ahmet gel buraya. İşimiz bitti.
Pitelere takip atın. Scarlet.
Oo, bütün blueprintleri aldık ha.
Scarlet'i de alın. Kancanı Koyesal'a. Koyesal'la beraber
Sahile gidiyorum abi ben karbonda. Neyse evet arkadaşlar bir raid'in daha sonu.
bak şey
Dinliyorum abi.
hayvanları düşürmüşsünüz hepsi ya.
Benim pite nerede?
Hangi hayvanlara?
Şunu çekeyim.
Ha Daidon'u ben bıraktım orada. Onu takip etsanıza.
Takip atmaya gerek yok. Sala koydum ben. Şimdi halledeceğiz hepsini.
Tamam. Salı kim getiriyor?
Salı ben kıyıya çekeceğim ama
Sökelim gidelim abi.
söküp ışınlayacağım.
Keşke motorlu tekne yapsaydık ya.
Ya nereye koyacaksın abi? Sal, biz sal gördüğümüzde patlatıyoruz ya.
Motorları tekne koydum taret.
Altı atardık abi. O en azından patlatsalar.
Evet neyse arkadaşlar bir raid'in daha sonra bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın be ya. <laughs> Hep ihtiyar mı konuşacak, azıcık mı konuşacak? <laughs>